Herkese kolay gelsin. İyi günler. Şöyle bir kartlarımız var. Evet, bu kartlarımız müşteri tarafından getirildi. Şöyle bakalım. Şöyle. Şimdi bu kartlarımız arıtmalı, su arıtma sistemli su sebili. Su arıtma sistemli su sebilinin kartları bunlar. Tamir olacak. Kartlar çalışmıyor hiçbir şekilde. Zaten yanmış kartlar gördüğünüz gibi. Tamiratını yapacağız. Cihazın resmini giriş kısmına ekliyorum. İstanbul Kartal'dayız. Elektronik kartları tamir etmekteyiz. Telefon ve WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler. Evet, kartların tamirat işlemi bitti. İstanbul Kartal'dayız. Elektronik kart arızalarınız için bizleri arayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum.